Nail Baba.
Video değil mi?
Video.
Heh.
Buralara neden geldin baba? O kadar yolu, bin kilometre yolu niye teptin sen?
Ya şimdi Fatih'im, buraya gelmemin amacı ilk kongre merkezi olan Cumhuriyet kurulacağı zaman Atatürk'ün yüz yıl önce kurduğu bir cumhuriyetin kongre merkezini ve devletin, milletin yaptığı hızlı trenleri, yatırımları yerinde göreyim.
Hükümetin hizmetine. Yerine.
<coughs> Ve beni bir Türk milliyetçisi olarak bana övüş kaynağıdır.
Bir gezelim mi konuş.
Atalarımın yaptığı hizmetleri göreyim ki önümü göreyim.
Sen konuş Nail Baba. Sen konuş.
Önümü göreyim yani. Geçmişteki atalarımı e, yerinde yaptıklarını incelersem yani bastığım yeri iyi bileyim. O sebepten ben Aydın'dan Türkiye sevdalısı Nail Kaplı. Bak Aşık Veysel. Allah kan kan rahmet eylesin. Şimdi bu adamın söyledikleri sözler bütün gerçekleri dile getirmektedir. Ben Aydın'dan e, buraya gelmem. Fakat önce şunu söyleyeyim. Atatürk'ün ölümünün ellinci yılında on Kasım günü ilk organ bağışı yapmış bir Nail Kaplı'yım ben. Yani Atatürkçülük geçinen bazı kişiler var. Onları Atatürkçülüğe ayaklarını yaptıracak kadar Atatürk milliyetçisi, Türk milliyetçisiyim ben. Yani sözde değil, özde olacaksın. Milliyetçilik. Burada bak uzun ince bir yol diyor. Bunları yerinde incelemezsen, görmezsen, yaşadığını bilemezsin Türk olarak. Benim gayem bu. Ben bir şeye beklentim yok. Ama Atatürk'ün on Kasım günü keman çalıp da sevdiği şarkılarla yetmişlik içmek değil. Ben yetmiş üçüncü yılında Atatürk'ün Fayton kimin faytonu bu? Atatürk Kongre Merkezi'nin on üç Kasım bin dokuz yüz otuz yedi'de Atatürk. Ha, burada da göz, gözüksün. İşte bak mesela ben de Atatürk'ün otuz yedi fayton bindiğini burada görmemiştim. yetmiş bir yaşına kadar büyük bir kayıp. Türk olarak atalarımın izinden gitmenin yolu bunların yaptıklarını incelemekten geçer. Burası ne? Burası neymiş?
Girilmez diyor. Sivas Baş olanın teşkilatı.
Ha, buyurun bakın.
Şey çekiyorlar değil mi orada? Fotoğraf yasak mı?
Yok yok, yasak değil.
Ha, şunu çekeceğim.
Yani sizlerden ricam, kıymetli Türk halkı, inan ki bakın, kendimi zor dizginliyorum. Yapmışları inkar etmeyelim. Ne olursunuz bir yumruyuz. Burada birbirini çamur atmakla bir yere varılmaz. Ben ne istiyorum biliyor musunuz? Yapana takdir et. Kolay gelsin. Burası ne? Ha, Sivas Müze Mağazası. Evet. Sağ ol. Kolay gelsin kardeşim. Bunlar hep buraya ait değil mi?
Hı hı.
Ha. Şimdi biz kongre merkezinden Türkiye'ye e, seslenmek bana şöyle oturayım.
Yunanlara karşı Savunma Teşkilatı yüz yetmiş ikinci Alay Komutanı Yarbay Ali Çetinkaya Bey, Batı cephesindeki ilk silahlı direnişi başlatmış oldu.
Ha. Otur, otur buraya.
Ayvalık'ta Yarbay Ali Bey, sonra Yarbay Akif Bey, Akhisar'da ise Çerkez Ethem Kuvayi Milliye direnişlerini yönlendiriyorlardı. elli altıncı Tümen Komutanı Bekir Sami Ünsal Bey, Alaşehir'i merkez haline getirerek Akhisar, Salihli, Eşme ve Kula'da Kuvayi Milliye kurmak için çaba sarf ediyordu. Yeni Teşebbüsü ve yirmi yedinci Topçu Alay Kumandanı Binbaşı Halit Bey'in Halit Şükrü Bey'in teşebbüsleri ve İttihat Teşkilatı ve Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerinin çabalarıyla Denizli, Aydın, Tire, Menemen, Manisa, Edremit ve Nazilli gibi Yunanistan'a maruz kalabilecek hemen her yerde Kuvayi Milliye teşkilatlanıyordu.
Sivas'taki e, kongre merkezinden bütün Türkiye selamlar. Türk halkı, doğruya yanlış diyen toplum istemiyorum. Lütfen. Gerçekten çamur atmayın.
on beş Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Yunanlıların Bergama'yı işgaliyle Kuvayi Milliye Karşılık verdi.
Bu memleketi şu devletin, milletin yaptıkları e, Lafta değil, özdedir.
Maraş kuzeybatında güçlenen Yunanlılar geri çekilseler de bir süre sonra toparlanarak Bergama'yı işgal ettiler.
Yani göreceksin kardeşim, göreceksin, yerinde incele. Görmeden, yapmadan eleştiriye girmesini istemiyorum Türk halkının.
Yunan askerlerinin ilerlediğini öğrenen Urla Rumlarının toplanarak Müslüman köylere saldırılar düzenlemeleri üzerine bölgede bulunan Yarbay Kazım Özalp'in idaresi altındaki yüz yetmiş üçüncü Alay duruma müdahale etti.
Ben yaşıyorum arkadaşım. Ben bugün Ankara'dan Sivas'a geldim. O tren e, karları, o trenler, o modern e, mağazalar.
elli yedinci Tümen Komutanı Albay Mehmet Şefik Akerli, Yunan ilerleyişine karşı bölgenin savunulmasının tek yolunun Kuvayi Milliye Birlikleri ile gerilla savaşı olduğunu izah etmeye çalışıyordu.
Yani bunlar e, öyle küçümsenecek bir yatırım değil. Yani tabii olmayacak olmayacak eleştiriye giriyorlar. Beni çok üzüyor, inanır mısınız?
Veli Taşı Efe'nin başında bulunduğu Kuvayi Milliye'nin on altı Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Malkoç Köprüsü baskınında ağır kayıplar verdirdiği Yunanlılar Nazilli'yi terk etmek zorunda kaldılar.
Yani nasıl söyleyeyim ya? İyi olduğu halde beyazı siyah diyenlere söyleyecek söz bilemiyorum.
Ertesi gün Teğmen Tahir Muharebesi Tahir Erbey'in baskınında Yunanlılar büyük kayıplar verdiler.
Bulamıyorum inancı bana. Bulamıyorum ya.
otuz Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Kuvayi Milliye Aydın'ı geri almayı başardıysa da Yunan ilerleyişi karşısında
Ayıptır, günahtır. Ben geçen hafta bak buradaydım bak. İzmir'deydim bak. İzmir'de. Orada bir beşinci filomuz var ya. Ben burayı gördüm, duygulandım.
on bir Temmuz bin dokuz yüz on dokuz tarihinde beşinci Mehmet Efe'nin katılımıyla Kuvayi Milliye Aydın ve çevresinde daha da güçlendi.
Geldim şimdi hızlı tren bindim Ankara'dan. Bunlar çağı yakalamış, yüz yılını doldurmuş Cumhuriyeti yüz birinci yıla, birinci yüzyıla atlamış olarak, yani çağı yakalamış bir Türkiye olmak benim övünç kaynağım bana.
Kuvayi Milliye'yi bir merkezden idare ederek daha düzenli ve örgütlü bir yapıya haline getirebilmek için Balıkesir, Nazilli ve Alaşehir'de kongreler düzenlendi. Ancak kongrelerin çabaları yeterli olmayınca milli birlik ve beraberliği sağlamak amacıyla toplanan Sivas Kongresi, Kuvayi Milliye direnişlerinin tek bir merkezden organizasyonu için gerekli çalışmaların başlamasını sağladı.
Yalnız benim buradaki konuşmalarımdan aklıma şu geliyor.
Sivas Kongresi'nden sonra daha etkili hale gelen Kuvayi Milliye direnişlerinden rahatsız olan İtilaf Devletleri, belirledikleri Mean hattıyla Batı Anadolu'da Yunan işgal sahasını sınırlandırmaları hedefliyorlardı.
<laughs> Onu hırsız, yok şey diyen topluma Fransız politikacısının biri fıkra anlatacağım. Fransız politikacının birisi işsiz kalmış.
Mean hattı Batı Anadolu'da Yunanlıların işgal altına aldıkları Ayvalık, Taşlıca ve Manisa'nın kuzeyinden, sonra Akhisar ve sahil batısından, Aydın ve Ödemiş'in doğusundan geçerek Niğde'yle sınırları uzanan ve Selçuk'la sınırlarını geçiyor.
Aydın Ovası'nda bir pamuk ağasının çiftliğine geliyor, iş istiyor. Bak Aydın'dan, Sivas'tayım, Aydın'dan bahsediyorum. Pamuk çiftliğini.
Bu hattın bir meydan çatışmasına son vermeye karşılığı belirlendiği meselesine Yunan kuvvetlerinin takviyesi için zaman kazanmaya yönelik bir taktik olduğu kısa süre içerisinde anlaşılacaktı.
Çok yağmur yağınca yedi kilometre çamur arabasıyla giremiyor. Fransız politikacı da iş lazımmış para. Ağam bana iş lazım demiş. Oğlum benim şimdi kış gününde çiftliğimde iş yok ama arabayla çiftliğe giremiyorum.
yirmi sekiz Kasım bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Fransızların Maraş Kalesi'ni dayanarak çekmeleri ve rencide edici davranışları Güney cephesinde gerçekleşecek direnişin bir parçası olup Nitekim Fransızlara karşı mücadele Kuvayi Milliye ile birlikte başarı sağlanacaktı.
Bu yedi kilometre çamur var, bunu temizle, yevmiyeni al diyor, ücretini al. Fakat adamın mesleği çamur atmak olduğu için yedi kilometre çamuru yedi saat dayandırmıyor.
Batı cephesinde Kuvayi Milliye, piyade kuvvetlerinin ardından bin dokuz yüz yirmi yedi sonlarına doğru İtalyan ordusu çatısı altında daha işlevsel bir hale getirilecekti.
Temizlemiş, parayı alıyor gidiyor. Ertesi gün bir daha geliyor. Ağam benim iş lazım. Ya kardeşim benim çiftlikte bugün iş yok ama
İtilaf Devletleri otuz Ekim bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Osmanlı Devleti ile imzaladıkları Mondros Mütarekesi hükümlerini bin kaldırdılar.
e, torunumun sünnet düğünü var cumartesi günü.
Buna karşı Silahlı direniş on beş Mayıs bin dokuz yüz on sekiz tarihinde Fransızlar Ermenilerin yaptıkları gayri insani davranışlara tepki olarak Güney cephesinde dört yıllık Karatepe köyünde gerçekleşti.
Aşçıya yardımcı olmak için diyor. Oturduğun yerde bak iyi dinle. Saya derler bizim orada açık örtülü yere. Bizim sayanın altında otur, oturduğun yerden bir çuval patatesi soy, aşçıya hazır olsun, yemeğini al git diyor.
Dört yıllık bir direniş sonrasında Çukurova'yı tamamen işgal etmek isteyen Fransız ve Ermenilerin yıkıcı faaliyetlerine karşı Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerinin çabaları yeterli olamadı.
Peki ağam diyor. Oturuyor adam patates çuvalının başına.
bir Kasım bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Heyet-i Temsiliye, Binbaşı Kemal Bey'i Adana Cephesi Kuvayi Milliye Komutanı olarak atayacak ve bölgedeki direniş hareketi işgal edilen sahaların genişlemesine engel olacaktı.
Akşama kadar yedi patatesi soyamamış. Ulan oğlum ne oldu? Vücuden yorulmadın, terlemedin, oturduğun yerde soğuk görmedin, yaz görmedin.
İngilizlerin işgal ettikleri Antep, Maraş, Urfa ve çevresini on beş Eylül bin dokuz yüz on dokuz tarihinde imzaladıkları Suriye İtilafnamesi ile Fransızlara devretmişlerdi.
Neden yedi tane patatesi bile soyamadın? Ağam diyor İngiliz, Fransız politikacısı. Ben eskiden politikacıyım, politikacıkan mesleğim çamur atmaktı diyor.
Bu tarihten sonra bölgeye gelen Ermenilerin Türkleri rencide edici davranışları, Sivas Kongresi'nde Türk İslam ahalinin milli maslahatları uğrunda birlik ve beraberlik içerisinde hareket etmesini sağlamak amacıyla alınan tedbirlerin ne kadar isabetli olduğunu gösterecekti.
Patates soymak değil diyor. Ben de buradan Batı bir ilçe ve illerimizi, Marmara'yı, Ege'yi, Akdeniz bölgesini bu milliyetçi bölgeden, Sivas'tan dil uzatıyorum.
Antep, Maraş, Urfa ve çevresindeki Kuvayi Milliye, Sivas Kongresi'nden itibaren önce Heyet-i Temsiliye, yirmi üç Nisan'dan sonra da Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin desteğiyle teşkilatlanarak Fransızlara karşı başarılı bir mücadele yürütecekti.
Türkiye'yi çamur atan politikacılardan korusun. Patates soysun ama dürüst olsun. Allah bu memlekete çamur atan değil, patates soyan dürüst politikacılardan nasip etsin.
Diğer taraftan on beş Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Yunanlıların İzmir'i işgali memleket çapında ciddi
Bir de
Amin.
tepkilere neden oldu.
şunu söyleyeceğim çamur atmadan kulağıma.
Yunan askerlerinin saldırıları neticesinde iki bine yakın Osmanlı vatandaşının katledilmesi ve buna karşı vatanseverlerin başlattığı ateş bölgede gerçekleşecek direnişin habercisiydi.
İki kör sarma yiyormuş. Sofrada oturmuşlar. Beyefendi,
İzmir'in işgalinin ilk gün Denizli
bu da çok güzel bir fıkra.
Dinliyoruz Nail Baba.
Müftüsü Ahmet Hulusi Efendi başkanlığında Denizli Heyet-i
İki kör
Şu an
Milliye
sar.
Sivas Kongre
toplandı.
Allah kimse,
binasında Nail Baba'nın sohbetindeyiz.
İşgali esnasında yapılan mezalimi Müslüman ahali memleketin hemen her köşesinde takip edilen mitingler, yazılan dilekçe,
Allah kimseyi kör etmesin. Burada biliyorsun bizim şimdi gördük Aşık Veysel.
Evet.
telgraf ve mektuplarla protesto ederken Damat Ferit Paşa hükümetine, İtilaf devletlerine nota verdi.
Ama yetenek, gözleri kör ama nerelere dile getiriyor. İki kör sarma yiyormuş karşılıklı.
İzmir'in ardından yirmi dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Ayvalık'a asker yığan Yunanlılara karşı kasabanın doğusunda savunma tertibatı alan yüz yetmiş ikinci Alay Komutanı Yarbay Ali Çetinkaya Bey, Batı cephesindeki ilk silahlı direnişi başlatmış oldu.
Körün biri çatalı batırdığı zaman iki tane sarma atıyormuş. Karşısındakine demiş ki, bile kahpedenli kör demiş. Sarmalar niye çift çift diyorlar demiş.
Ayvalık'ta Yarbay Ali Bey, sonra da Yarbay Akif Bey, Akhisar'da ise Çerkez Ethem Kuvayi Milliye direnişlerini yönlendiriyorlardı.
Ulan demiş arkadaş, ulan Allah'ın körü demiş. Nereden gördün ulan demiş, benim çift çift dediğimi demiş.
elli altıncı Tümen Komutanı Bekir Sami Günsal Bey, Alaşehir'i merkez haline getirerek Akhisar, Salihli, Eşme ve Taş'ta Kuvayi Milliye kurmak için çaba sarf ediyordu.
Kendi başımdan pay biçiyorum demiş. Türkiye'de hırsız bilir hırsızın halinden. Ben hırsız değilim.
Denizli Müftüsü ve elli yedinci Topçu Alay Kumandanı Bekir Kaplı ve Aziz Şekeroğlu Teşebbüsleri, Lefke İlhak Teşkilatı ve Müdafaa-i Hukuk Cemiyetlerinin kuruluşuyla Denizli, Aydın, Tire, Gümüşhane, Manisa, Edremit ve Nazilli gibi Yunan işgaline maruz kalabilecek hemen her yerde Kuvayi Milliye Teşkilatlanıyordu.
Bak, çamur atma Bir de hırsız diyorsun. Kendin yapmak için yaklaşmak istiyorsun herhalde hırsızlık yapma. Körün hesabı kendi başından pay biçiyor. Onun için lütfen diyorum bakın. Onu bunu çamur atmaktan. Lütfen bir de Türkiye'de Türk erkekleri rica ediyorum.
on beş Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Yunanlıların Bergama ilçelerinde Kuvayi Milliye direnişi harekete geçti.
Çok ayıp. Adamın gururunla oynamayın.
dört yüze yakın kayıp veren Yunanlılar geri çekilseler de kısa süre sonra toparlanarak Bergama'yı işgal ettiler.
Yani kaset delikanlı yakışmaz.
Yunan askerlerinin ilerlediğini öğrenen Urla Limanı'nda silahlanarak Müslüman köylere saldırılar düzenlemeleri üzerine bölgede bulunan Yarbay Kazım Pazarcık'ın idaresi altındaki yüz yetmiş üçüncü Alay duruma müdahale etti.
Delikanlı bir adam onun bunun kaseti var, sesi var diye çamur atmakla bir yere varılamaz. Çok zengin bir adamın şakası kaset çıkaramıyorsun. Ses sanatkarlarının, şarkıcıların kasetini yayınlayamıyorsun.
elli birinci Tümen Komutanı Albay Mehmet Şefik Akar Bey, Yunan ilerleyişine karşı bölgede savunmasını Kuvayi Milliye Birliği'ne Zeytin Savaşı'nda himaye etmeye çalışıyordu.
Suç devleti, cumhuriyeti, devleti, hükümeti yönetmek isteyenlerin kasetini çıkarmak, istemek, bu memlekette hizmet etmek değil, birbirinin altına oymaktan başka bir şey değil.
Yeni K Y K'nın başında bulunduğu Kuvayi Birliği, on altı Haziran bin dokuz yüz on dokuz tarihinde Malkoç Köprüsü baskınında ağır kayıplar verdirdiği Yunan Nazilli'yi terk etmek
Bak bizim Yörük Ali. Gördün mü Yörük Ali'yi?
Yörük Ali nerede?
zorunda kaldı.
Tabii işte.
Ertesi gün Cumhuriyet Kadri Bey'in organize ettiği